Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Şu an Litvanya'dayız. Uzun zamandır video çekmiyorum. Kusura bakmayın, takipçilerimden özür diliyorum. Şu an işte bir tatil fırsatı vardı. 2 günlüğüne Litvanya'ya geldik. Arkamdaki şu iki katlı otobüsün ikinci katından yolculuğumuzu yaklaşık 4 saatte Riga başkent, Letonya'nın başkentinden Litvanya'nın başkenti Vilnius'a gerçekleştirdik arkadaşlar. 2 günlük yolculuğumuzda umarım sizlere güzel video çekmeye çalışacağım. Takipte kalın. Trolleybus sanırım eski Moskova Sovyet yapımı. Şeyler de otobüsler gayet güzel. Arkadaşlar geldik şimdi şehir merkezine indik. Otele doğru yola çıktım. Otelimi bulacağım. Yaklaşık 1,5-2 kilometre uzaklıktaydı. Acelem yok, zamanım var. 2'de giriş yapmam lazım. O yüzden yürüyorum sakin sakin Vilnius sokaklarında. Şehir çok sakin, güzel. Bugün de cumartesi. Her yer yemyeşil. Ağaçlık. Şehir merkezinde bile ağaçlıkları çok sıkça görebiliyorsunuz, yeşilliği. Bugün sanırım biraz soğuk olacak hava. Rüzgarlı. Riga buraya göre daha ılıktı, daha ılımandı. Bakalım göreceğiz. Otele doğru gidiyorum. Böyle şehir merkezinde güzel bir kilise. Sanırım Ortodoks kilisesi. Çok benziyor çünkü. Evet, yaklaşık 15-20 dakikalık yürüyüşten sonra otele gelmiş bulunmaktayım. Grata Otel. Merkeze çok yakın, 1,5-2 kilometre uzaklıkta. Umarım iyi bir oteldir. Öyle görünüyordu. Booking.com'dan ayarladım burayı. Şehir manzarası nasılmış bakalım. İşte idare eder. Evet, sonunda Vilnius sokaklarını keşfetmeye çıktık arkadaşlar. Letonya gibi çok güzel binalar var sokaklarda. Eski yapılar.
Bu binalar birer tarih, 100 yıllık, 150 yıllık binalar var burada arkadaşlar. Şehir çok güzel, çok temiz, düzenli. Yalnız tramvay şeyler, trolleybuslar bayağı eski. Yeniler de var ama genel olarak eski. Sanırım Sovyet döneminden kalma. Şimdi o Old Vilnius'a doğru yaklaştık, geldik. Burada güzel güzel binalar bizi karşılıyor. Kafeteryalar. Her yerde gayet güzel görünüyor. Buralara da her yere Ukrayna bayraklarını asmışlar. Letonya ve Litvanya falan, Estonya bayağı bir Ukrayna'yı destekliyorlar bu savaş durumunda. Buralar da tam bir orta çağ sokakları. Eski binalar. Bakın bazı bölümleri, yerleri dökülmüş artık. Sonradan restore edilmiş sanırım. Sokaklar, şu ışıklandırmalar gayet güzel. Evet, tarihi eski bir bina ama ne olduğu hakkında çok bir fikrim yok. Sanırım kilise, üstünde haç işareti olduğuna göre katedral kilisedir. Vilnius'un ara sokakları, antik sokaklarında yürüyoruz. Ortaçağ şehri. Bugün cumartesi, gayet sessiz sakin herhalde. Hafta sonu fazla kimse dışarı çıkmayı tercih etmiyor. Genelde turist ağırlıklı. Turistler çok. Şuraya doğru gidelim. Şurada bir yapı var. Kilisenin çanları çalmaya başladı. İyi denk geldi. Ha, karşıda katedral var. Meydan.
Az önce şurada kehribarlar vardı. Dedim bir videoya çekeyim. Genelde Letonya'da da izin vermiyorlar böyle. İzinsiz video çekme. İzin istediğinde de genelde yok söylüyorlar, yok diyorlar. Ben dedim ki gizli gizli çekeyim. Bir baktım bir tane Türk dedi ki hemen neyi çekiyorsun dedi <laughs> gizli gizli. Şurada böyle Türkler oldum hemen yakalanıyorsun. Dedim izin vermiyorlar genelde, ben de gizli gizli çekeyim dedim. Şu şeyleri genelde izin vermiyorlar, yasak falan diyorlar. Kehribarlar falan satıyorlar burada. Kehribar'ın, Amber'in başkenti zaten burası. Sokaklarda her yerlerde hediyelik eşyalar, amber falan satıyorlar. Valla Vilnius'ta hiç istemediğiniz kadar kilise, katedral var. Adım başı. Hepsi de çok eski. Sanırım Orta Çağ kiliseleri. Sokaklar da çok güzel. Antik sokaklar. Gezmeye devam ediyoruz. Takipte kalın. Nehir kenarına böyle kafeteryalar yapmışlar. Sanırım şurası da Asmalı Köprü. Bu Letonya, Riga'da da var. Anahtarlar, kilitler buraya şey yapıyorlar, bağlıyorlar. Evli çiftler veya işte ilişkiye yeni başlamış insanlar. Aşkları uzun sürsün diye sanırım karşı tarafta da var aynı şekilde. Burada küçük bir köprü var. Köprünün üzerinde.
Evet, şu anda Vilnius'un meydanına, en çok turistik gezilerin yapıldığı katedral meydanına gelmiş bulunmaktayız. Vallahi gerçekten harika görünüyor. Çok güzel bir yapı. Şu anda tam maraton varmış aslında. Ben de turistik bir kalabalık zannediyordum ama koşu maratonu başladı. Maratona denk geldik Litvanya'da, Vilnius'ta. Maraton ana baba günü. Evet arkadaşlar, Vilnius'tan bugünlük bu kadar. Yarın Trakai'ye gideceğiz. Trakai videosu ayrı bir şekilde çekeceğim ben onu. Umarım başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Varti'den, Vilnius'tan kucak dolusu sevgiler.